iha, Anadolu Ajansı.
Evet, vefat etti. Morgun önünde bekliyorum.
Dün aslında bir umuttu.
Bir umuttu. Doktorlar dedi ama ya umut, umut dedik ama bilmiyorum ya, konuşamıyorum artık. Dediğim ki
Dün aslında anne de anne sütü istendiği için umutlanmış.
ben kendi açımdan umutlandım. Doktorlar aynı dedi. Yatırdığın gibi duruyor dediler. İlerleme yok. Ama kendi kendime umutlandım. Rabbül Alemin dedim bunu verdi bize. Başka bir şey diyemiyorum ki.
Peki şu an annenin durumu nedir?
Ya bir evladından iki sefer haber alıyorsun ya. Bir ölü, bir daha öldü.
İki defa acı.
İki defa yani. Ya Rabbil Alemine havale ettim ben ya. Oradan da devam edecek.
Bu olayla ilgili sizden özür dileyen devlet yetkilisi falan oldu mu size ulaşan?
Şu anda bir süreç işliyor. Onun için bir şey demeyeyim ben de. Sağ oluruz.
Peki saat kaçta vefat etti abi? Ne zaman haber verdiler?
Bir, bir buçuk saat önce aradılar. Ee, durumu kötü dediler. Biz kalp masajı yapıyoruz dedi. Acil hastaneye gelirseniz dediler. Ondan sonra çıktık, beş dakika kalp masajı yaptım dedi. Döndüremedim hatta hayata. Takdir ilahi, alacağı nefes bu kadarmış.
Açın.
Olacak tabii Hasan, niye olmasın?
Olsun kardeş, ben bunu istiyorum.
Olsun tabii.